Mersin İdman Yurdu'nun Beşiktaş'ın eski futbolcusu Bobo ile anlaştığı iddia edildi. Mersin İdman Yurdu geçtiğimiz sezon devre arasında da Bobo ile görüşmüş ancak yüksek fiyatı nedeniyle transferden vazgeçmişti. Mersin İdman Yurdu Kulüp Başkanı Ali Kahramanlı ise Bobo'nun menajerler aracılığıyla kendilerine önerildiğini belirtti. Kahramanlı, menajerler bize böyle bir teklifte bulundular. Biz de fiyatları bize gönderin dedik.
Beş haftadır tabii ki
Sadece bu konuşmaları yaptık. Bobo'yla da görüşmedik dedi. Mersin İdman Yurdu Kulüp Başkanı Ali Kahramanlı, anlaşmaları halinde Bobo'yu kadrolarında görmek istediklerini belirtti. Transfer çalışmaları kapsamında birçok oyuncuyla görüştüklerini ifade eden Kahramanlı, transfer görüşmeleri devam ediyor. Güçlü bir kadro oluşturmak için uğraşıyoruz dedi.
e, bunları hepsi biliyorsunuz haftalarca yenildi.
Ankaragücü'nün olağanüstü genel kurulu on altı Haziran Cumartesi gününe ertelendi. Ankaragücü Yönetim Kurulu'ndan yapılan yazılı açıklamaya göre yirmi altı Mayıs Cumartesi günü yapılması duyurulan genel kurul on altı Haziran Cumartesi gününe ertelendi. Açıklamada erteleme gerekçesi olarak kulübün içinde bulunduğu zorlukların ve transfer yasağının kaldırılması doğrultusunda maddi kaynak teminini sağlayacak geniş tabanlı yönetim kurulu oluşturulabilmesi gösterildi. Manchester United uzun süredir takip ettiği Shin Kagawa için Borussia Dortmund'a ilk teklifini yaptı.
ومنح شينجي كاغاوا التقدم للضيوف بعد دقيقتين من الاستراحة.
Manchester United takım menajeri Sir Alex Ferguson'un uzun süredir takip ettiği Japon yıldız Shin Kagawa'ya on beş milyon euroluk bir teklif yaptı.
عزز أيضا روبرت ليفاندوفسكي من تقدم دورتموند Special Liverpool Football Club. But some players know I play for Liverpool again. الدقيقة الثامنة والسبعين، ثم أحرز كاغاوا هدف هدف
Borussia Dortmund Başkanı Watzke daha önce yaptığı açıklamalarda Bayern Münih'in Manuel Neuer örneğini göstermişti.
الفريق الضيف في الدقيقة الثمانين، قبل أن يختتم إيفان بريزيتش سداسية دورتموند في الدقيقة الرابعة والثمانين.
Başkan, Kagawa'yı isteyen yirmi milyon euroyu gözden çıkarmalı ifadelerini kullanmıştı.